Sağ olun. Ne var ne yok?
İyi, sen de iyisin değil mi?
İyiyim hamdolsun ya.
Sağ ol.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
İyi, siz nasılsınız?
Ne oldu?
Hoş geldiniz başkanım. İyisiniz.
Hoş bulduk. Hoş bulduk.
Başkanım hoş geldiniz.
Nasılsınız? Hoş geldin başkanım. Nasılsınız? Hayırlı akşamlar. Hoş geldiniz. Ayağınıza sağlık. Bugün de aslında bu toplantıların amacı daha önce benzerine Köşk'te Serdaroğlu Mahallesi'nde yaptık. Bunlar belediyemizin mahalle buluşmaları diye geçiyor. Mahallelere giderken toplantı yaptığımızda bütün müdür arkadaşlarımızla beraber geliyoruz. Belediyenin yönetiminde işlerin yapılmasında söz sahibi olan, bizim talimatlarımızı yerine getiren müdür arkadaşlarımızla beraber geliyoruz. Müdürlerimizle beraber geldik. Aslında bu bizden çok sizin konuşacağınız bir toplantı. Aslında şeyi bahane ettik biraz. Hani bu düğün salon yeri seçimi meselesi var ya. O biraz da bu işin öznesiymiş, temel konu oymuş gibi olsa da esas köydeki bugüne kadar yapılmış olanlar ve yapılamamış olanları bir masaya yatırmak. Aynı zamanda sizin de taleplerinizi almak, belediyenin imkan ve kaynakları doğrultusunda en hızlı ve en çabuk nasıl size hizmete kavuşturmanın hesabını yapmak için aslında toplantının biraz da ana sebebi o. Belediye başkanı olarak geldim. Gördüğünüz gibi hiçbir siyasi bir toplantıdan ziyade belediyenin hizmetlerinin ve mahallemizin, köyümüzün ihtiyaçlarının konuşulacağı bir toplantı bunlar. Esas yapılan hizmetlerin yerine ulaşması ve o hizmetlerin sahip çıkılması, telef edilmemesi için evvela mahallemizde yaşayan insanların onu sahiplenmesi gerekiyor. Ben size bir örnek vereyim. O yolun da her tarafını aydınlatarak ulaşımını kolaylaştırmak, yani yürüyerek gitmeyi kolaylaştırmak ve ondan sonra da orada kapalı alanı büyütmek. Bulaşık yıkanacak yer ve altını beton ya da taş, normal taş döşemesi var, o da olabilir ya da beton.
Daha önce belediye başkanımızın söylediği gibi de şehirler ve çevrede genelde il dışına çıkılıyor. Neden? Daha rahat düğün yapılsın, daha rahat millet oynasın, hevesini alsın diye. Çünkü bir kere oluyor.
Şu anda evet, yeni düğün salonunun olduğu yeri, yani oraya top sahasını diyorsun. Top sahasının olduğu yeri isteyenler.
Sayılsın arkadaşlar, sayın hızlıca. Kim sayacak?
Başkanım göz var, nizam var. Çok yoğun.
Vallahi çoğunluk.
Tamam, anlaşıldı. Pekala, orayı istemeyenler, diğerleri, köyün için isteyenler.
Nerede o ablam? Baş
Evet sayın.
Yol kenarlarında motorlar çok duruyor böyle. Bizim evlerimize tosuyor. Böyle başka motor geçerken var ya.
diyelim yani.
Orada güvenliği sağlarız, aydınlatmayı sağlarız, çevre düzenini yaparız, etrafını tel örgüyle çeviririz.
Gece görüşlü kameralar yapılır. O şey çok sıkıntı.
Orada sıkıntı yok.
Tamam mı?
Yani orası güzel bir yer olacak.
Hayırlı olsun inşallah.
Şehirleri, köyleri şehire bağlayan yolların sorumlulukları Büyükşehir Belediyesi'ne ait. Çevre yolu, sizin buradaki çevre yolunuz var ya, Büyükşehir Belediyesi'ne ait.
Başkanım
Evet, şu caminin okul yolu, şu yol. Şu yol ve çevre yolu Büyükşehir Belediyesi'ne ait.
yani biz istesek de müdahale edemiyoruz.
İşin özü ne biliyor musunuz? Büyükşehir Belediye Başkanı'na bilmiyorum yani 5 yılda bir defa görebiliyor muyuz? Yani ya da 10 yıldır belki görmemiş olabiliriz. Ama ilçe belediye başkanımız haftada bir en az değil mi düğün oluyor, cemiyet oluyor, toplantı oluyor, buradayız. Yani biz sizin elinizin altındayız zaten. Ama şunu da iyi bilmek lazım. Köşk ilçesinin hem merkezi hem köyleriyle beraber 100 tane görev varsa bunun 60 tanesi Büyükşehir Belediyesi'nin yapması gereken görevler. Mesela su, kanalizasyon, ana caddelerin bakımı onarımı, tamiratı, köyü şehirlere bağlayan yolların bakımı, onarımı, trafik işlemleri, hatta biliyor musunuz? Çevre ilaçlaması, yani bu sivrisinek ilacı var ya, cenazelerin defin işlemleri var ya, bunlar Büyükşehir Belediyesi'nin görevleri.
Mezarlıkların bakımı.
Mezarlıkların bakımı, temizlenmesi. Ama yapmadıkları için biz o vazifeyi üstümüze aldık. Üstümüze aldık, kucağımızda kaldı. Şimdi 100 tane iş varsa 60 tanesi Büyükşehir Belediyesi'nin, 40 tanesi Köşk Belediyesi'nin. Ama vatandaş bu 100 tane işin 100'ünün sorumlusu kim diyor? Köşk Belediyesi olarak görüyor. Dolayısıyla ilçe belediye başkanlarına vur abalıya, değil mi? Sırtını sırtını vur. Ne bütçemiz var, ne yasal bir görevimiz var. Yaparsak kamu zararı çıkıyor. Görevi kötüyü kullanmış sayılıyoruz. Büyükşehir Belediyesi'nin yapması gereken işleri eğer yaparsak.
Ne de insanlara bu meseleyi anlatabiliyoruz yani. Onun için ilçe belediye başkanlığı biraz zor vazife. Sürekli 7/24 vatandaşın elinin altındasın. Ana görev ve sorumlulukların ve bütçen çok imkansız ve mütevazi bir durumda. O bakımdan eğer, şunun altını çizerek söylüyorum. Ben yani iktidar partisinin belediye başkanı olmasam emin olun buraya gelen hizmetlerin birçoğunu bile getiremeyiz. Gerçekten yani bunu samimiyetle söylüyorum. Aslında Büyükşehir Belediyesi'nin kaynakları ve bütçesi rentable, hani yerli yerince kullanılsa aslında sizin bu bahsettiğiniz sorunların çok büyük bir bölümü kolayca hallolur. Kolayca hallolur yani. Tamam, park yapalım size. Tamam.
Herkesinki çözüldü, bunlar çözülmedi.
Tabii ya, esas onların sorunu önemli.
Tabii, bunlar önemli.
Değil mi? Gel.
Bu eski düğün salonu şeyin içindeki.